Yavaş yavaş.
Antifriz kullanmadı. Araba boru uçurmuş. Bıkmış araba on takım yapıyor.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş, acıtma, acıtma.
Bu da İsmail Usta.
Ha buyur Hamido. Yavaş yavaş Mehmet'im, acıtma. Ha şöyle nazik yap ya.
Tamam abicim. Kim? Tamam abicim.
Rahatlarsam arabanı yaparım. Rahatlamazsam arabanı tamir etmem kardeşim. Şu omuzlarımı falan da sık.
Tamam abi.
Mehmet'im, arabanızı yaptırmaya e, yalvarıyorsunuz değil mi tamircilere?
Rica ediyorum abi.
Rica mı ediyorsun?
Evet.
Ama daha rahatlamadım.
Rahatlamadı.
Arkadaşlar bizim mesleğimiz altın oldu. Artık tamirci ustası bulamıyoruz. Yani masaj yapıyorlar, rahatlıyoruz. Psikolojimiz düzgün olursa arabalarını tamir ediyoruz. Ah, zaten yorulmuştum ya. Başka bir araba gelirse tamir etmeyelim ha. Hamido, elimizdeki arabalar bize yeter, adam yok çünkü. Tamam Mehmet'im.
Evet. Ben rica ederek, elini öperek rica ediyorum İsmail abi, Allah bir kat razı olsun.
Az aşağı in. Gel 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 gel.
Ben
Arkadaşlar yemin ediyorum kimse çocuğunu mesleğe vermiyor ya. Biz de neslin son örneğiyiz. Gördüğün gibi Mehmet iyice beni rahatlattı. Arabanın ne sıkıntısı var Mehmet?
sıkıntı çok büyük baba ya.
Büyükse bakamam bugün. Hiç rahatım yok kardeşim.
Ufacık bir parça değişecekmiş.
Ha o zaman bakarız Hamido. Gözünü seveyim bakalım. Az aşağı in bak, omuzlarımı göster ya. Heh.
Şöyle omuzları gör.
Evet ülkemin güzel insanları. Sen koş oradan bana bir çay doldur gel yürü.
Hemen abim benim.
Haydi bakayım haydi. Evet ülkemin güzel insanları. Çok dökük bir araba toplayacağız. Göster. Bu arabayı belki de hiçbir usta elini sürmez arkadaşlar. Ama biz arabayı topluyoruz yavaş yavaş. Allah sonumuzu hayretsin arkadaşlar.
Aynen arkasından vuracak bir şey nedir?
İnce bir civata da. O yoruldu. Abi yoruldu.
Aman oraya bir tane şey lazım başka. Getir bir şey oraya da vuralım abisi.
Demek ki şuradan kaynamış. Buradan rahatlıkla çıktı yani.
Hı.
Bu yeni civatası. Kestik bunu.
Şunu da buradan Yamuk olur ama.
Fren diski ikiye bölünmüş. Akış körüğü, bilyalar, keçeler. Bu diğer disk. Diğer akız körüğü. Rotiller. Salıncakların burçları. Salıncak. Yine kulak takozu. Burçlar. Arka burçlar. Rot başları. Evet arkadaşlar. Bunların parçaların hepsi Lada'nın kendi parçası. Çünkü yan sanayisi yok.
Şimdi Hasan.
Ülkemin güzel insanları, arabası eski diye kimse tamir etmiyor. Ama eski dostumuz, adamın gücü de bu kardeşim. Ne yapalım yani? Arabasının ön takımı tamamen ölmüş. Yapmak zorundayız. Ee, ya çöpe atacak ya yapacağız. Doğru mu?
Doğru.
Yani gidiyorsun ustalar yüzüne bile bakmıyor değil mi?
Aynen doğru.
<laughs>
Teşekkür ederim ustam. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, sol tarafını tamamen bitirdik. Bilyaları, diski, diskin şuralara bakarsanız biraz paslı, rafta öyle olmuş arkadaşlar. Adam demek ki uzun zamandır sattı, satamamış parçacı. Hemen hemen her şeyini değiştik arkadaşlar. Şöyle göstereyim rotlarını, amortisörlerini, salıncak burçlarını, ondan sonra cama söyleyeyim <clears throat> rotillerini, Her şeyini, akız körüklerini hepsini değiştirdik. Allah'ın izniyle bu tarafın tekerine takalım.
Tam yirmi sene gider inşallah artık.
Ya fazla kilometre yapmadığın için gider gider. Bu araba kaç model?
seksen sekiz.
seksen sekiz, doksan sekiz, iki bin sekiz, iki bin on sekiz, otuz dört yaşında arkadaşlar.
otuz dört.
Bu araba otuz dört yaşında ya. Arkadaşlar beş yaşından büyük arabalara bakmayan tamirciler var ya. Evet, bilyalarını değiştik. Diski, rotulleri şöyle göstereyim arkadaşlar. Akısımız nerede? Heh. Akısın körüklerini de değiştik. Yavaş yavaş topluyoruz arkadaşlar.
Gruptan bir müşteri çıkar hemen veririm.
He?
Gruptan bir müşteri çıkar hemen satarım.
He.
Av meraklısı.
<laughs> Anladım. Arabamızı bitirdik. Akşam da oldu arkadaşlar.